Yetişti. Tamam, yetişti yani. Tamam, ben üst tarafa geçiyorum. İşlemlere devam edelim o zaman. Tamam mı? Siz burada şey yaparsınız. Kendiniz böyle herhalde.
Hastane haber verdim.
Tamam, ben 112 arıyorum. Tamam. Ne dedim efendim?
112.
Vedat, Sedat bir de Vedat'ın hanımı. Vedat'la Sedat ya onun altında boğulmuşlar bir de suyun gölün içine.
Onu görmedim değil mi biz kazadan sonra?
Geldiğinizde neredelerdi?
Arabanın içinde.
Siz mi çıkardınız?
Biz çıkardık.
Öbür çocuklar bir şey
Benim geldiğimde çocuk zaten yeni gelmiş. Adam yukarı gitmiş şey.
Çocuk mu?
Bülbül'ün büyük torunu.
He.
Bu aranın imamı almış, iki tane de köylü almış.
Gelmiş buraya.
Tabii ambulans vardı. Bundan 4-5 işte arabayı biraz kaldı, çocuğu aldık içinden. Suyun içinde.
He.
Öbür önündekiler zaten
Yani arabadan gelip çıkmış değil mi?
O çıkmış. Yengesi de çıkmış bizim köylü.
He. O sonradan mı öldü?
O suyun içinde ters kaldı. Artık o kapıyı vurmuş biraz şeyde yara vardı.
He. Bunu ölene...
Ondan sonra çocuk kız kardeşi şey yeğeni veya Bülbül'ün büyük torunu şey, kız bizim köylünün büyük kızı. O da dışarıdaymış bugün geldiğinde. Ufağını çıkardık biz içeri arabanın içinde.
3 tane çocuk, 3 tane
Üçü sağ, öbürküler üç büyükler rahmetli olmuş işte.
Baba baba diyor biliyor musun? Şimdi orada hani araba çocuk kadın yanı başındaymış. Şimdi boştaymış yani. Biz onu aldık. Bir zaman sonra çocuk ben şöyle arabanın üzerine vardım bir vurdum. Çocuk baba baba yedi. Sonra bu arkadaş geldi. Arabayı bir dayanalım dedim. Çocuğu içinden aldı yani. O ara.
Arabayı insan gücüne çektik, çocuğu aldık yani.
Çocuk da canlıydı. Allah
Çocuk canlıymış ya. Baba baba demesin. Hani
Abi çok vurduk arabaya, ses vermedi ki ilk başta.
İlk
Sonradan belki de uyandı.
Sonradan demek ki çocuk kendine geldi. Bizim geldiğimizde.
Duydum ben. Yani
Onu kolu görmüş. Kolunun altı kalmış.
Ben ilk oraya tarafından yani o zaman değildim ben hani çocuk.
Öyle bağırınca zaten
Vallahi insana içi yanıyor ya. Vallahi billahi ya.
Allah'ım vermesin, kurban oldum.
Vallahi içi yanıyor adam. Cenab-ı Allah göstermesin böyle yaşları ya. Allah vermesin ya. Maşallah.
Yani çocuk 5'te geldi benim eve.
Evet, çocuk 5'te.
Bağırdı işte hocam yardım edin diye. Biz de hemen atladık, Ramazan amcayla geldik.
Bizim cami
Bir 5-6 dakika aradık arabayı, zaten dibe düşmüş.
Bulamadık, aşağıya indik. Burada olduğunu bilemedik ya.
Yani ondan sonra bulduk, bir tanesi işte şişmişti orada soğuktan. Arabanın dışındaydı. Ufak çocuğun biri canlı orada duruyordu. Bir tanesini sonradan çıkardık işte. Arabadan bir 5 dakika sonra tepki verdi. O şekilde işte diğerleri de 3 kişi cesedi duruyor.
Ya savcı gelmeden alacaklar mı? Almazlar herhalde. Bir tane geldi, iki tane.